Evet, güneş kreminin faydaları diye bir başlık olamaz zaten. Hani herkes bunu biliyor bence. Evet, güneş kremi anti-aging için, yaşlanmamak için, cildimizin hırpalanmaması için, dünyada hiçbir şey kullanmayayım diyorsanız bir tek güneş kremi kullanmalısınız. Yaz, kış, 7/24, 365 gün her sabah. Bunun için çok fazla değişik ürünler var. Ben bu ürünleri aslında şu anda 10 dakikada anlatırım ama hiç kimse dinlemez. Onun için ana fikri önce söyleyelim. Cildinize uygun, hayat şartınıza uygun, sizin uygulayabileceğiniz şekilde çok değişik güneş bakımı ürünlerini analizler sonrası sizlere sunuyoruz. Şimdi mesela Ultra Shield'lar var. Ultra Shield yeni çıkan bir ürün, mükemmel bir ürün. İçerisinde hem koruma faktörleri hem nemlendirici hem de onarıcı faktörler var. Sun Powder gün içerisinde sürekli yenileyebileceğiniz, 3-4 kez kullanabileceğiniz ürünler. BBC'ler biliyorsunuz hem kapatıcı hem güneş koruyucu hem ciltteki leke baskılayıcı hem de onarıcı ürünler. Bu Sensational mesela bütün ailenin kullanabileceği, tüm vücuda kullanabileceği ürünler. UV Protection pH'ın su korumalı ürünler, suda dayanıklılar ve bunlar da bu tapa kremler gibi, fondöten gibi kullanılabilecek, gün içerisinde de uzun süre bizim cildimize katkı sağlayacak olan ürünler. Yani size uygun olanı gelin beraber kararlaştıralım. Daha fazla da ürünler var. Bekliyoruz. Danışma için arayınız. Hoşça kalın.